Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu önceki videoda dediğim gibi size oyunun bug'larını tanıtacağım. Önce dostluk maçı oluşturuyoruz. Sonra bakın şimdi ben Leon'un özelliğini şey vermek istiyorum. Şöyle hemen hızlı seç oyna diyorsunuz ve oluyor. Bakın şimdi. Ama onu bayağı hızlı yapmanız lazım ki olsun. Bakalım. Olmamış. Bir daha deneyelim. Yok ya da bu sefer Shelly'ninkini kolda deneyelim. Bakın bu sefer oldu. Yani bence oldu. Şimdi bakın nasıl oldu. Niye olmadı Allah Allah. Ben yaptığımda oluyordu. Neyse arkadaşlar, ben şimdi hemen gidip gelmiyorum. Evet, buradayım hala. Dynamike'nin Dynamic El Primo'ya. El Primo'ya yapalım. Acaba nasıl olacak? Dynamic. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oldu. Yani şu an acaba duvarların üstünden atlayabilir miyim dedim. Olmadı. Bakın şimdi ne yapıyorum. Arkadaşlar bakın. Whee! <laughs> Hadi bir daha yapalım. Arkadaşlar geliyor. Bayılattım. Evet şimdi. Ben bununkine şey taşımak istiyorum. Ha bakın şimdi. Bence ben Bibi'nin aksesuarını Pem'e taşımak istiyorum. Bakalım olacak mı? Yani bence olacak gibi geliyor bana. Yani bakalım. Evet oldu bakın. Yani Pem bayağı hızlı. Hem de bir de sınırsız hızlı. Yani bayağı bayağı hızlı. Yani bayağı bayağı. Yani bakın gördüğünüz gibi bayağı bir hızlandım. Bir dakika, bir canım. Tabi azalsın göstereceğim size. Ben hemen şurada 8 bit vardı. 8 bit gel öldür beni. Bakın gördüğünüz gibi canım da doluyor. Çok güzel. Yani bayağı güzel olmuş. <laughs> Yani evet, şimdi şey deniyorum ben. Yani benim elimde çok fazla bir seçenek olmadığı için 20 karakter deniyor biliyorum da yani az da değil ha 20 karakter. <laughs> Ben yani Barley'in yıldız gücünü aksesuarını Dynamike'e taşımak istiyorum.
Dynamite'ı taşıdım, bakalım olacak mı? Oo, ortada çok yük varmış. Evet arkadaşlar, oldu. Şu ortadaki yükleri toplayayım. Oo, mis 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 mis. Bakın yani baya baya vuruyorum. Çünkü neden? Max level. Of. Evet bak. Aa, olmadı. Oldu da yani. Hani Barley'in atıyor da canı doluyor da. O olmadı. Anlamadım ama olmadı. Şimdi Carl'ınkini şeye taşıyalım. Jackie'ye taşıyalım. Yani bence oldu. Pesro'yu açtım yanlışlıkla. Elim Pesro'ya tıkladı. Ya olmamış. O zaman bakın. Ben bunu bir üstüne bir taşımak istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Ondan sonra da yani birkaç el atarız. Bakın yani. Bye. Aa, olmamış. Pardon, olmamış. Okay. Şimdi ben de bundan en hızlısı kim? Bence Jackie gibi geliyor bana. Sonra Bibi'yi deneyelim. Sonra bak şimdi ben şöyle yaptım. Bibi'nin yıldız gücünü. Şimdi bu böyle geldi. Hızlandı. Bir de tam tersini deneyelim. Jackie'ye taşıyalım. Acaba nasıl olacak? Bakalım. Evet, çok güzel oldu. Arkadaşlar ve ben yani Brawl Pass'i çok istiyorum çünkü hiç Gale'ım yok. <gasps> Gale. <laughs> Gale çok güzel. Aa, Gale'ı çok seviyorum. Yani çok fena olmadı diyelim. O zaman şey deneyelim. Şimdi size bir yani hata gibi bir şey. Kurova alıyoruz. Ultiyi dolduruyoruz. Hani şuradaki robot var ya. Ama önce ulti dolduracağım. Evet, çok az vuruyormuş. Bayağı az vuruyormuş. Bu. Ama bak şimdi. Önce ben şunun yanına gidiyorum. Bunun içine giriyorum. Sonra böyle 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 bak. Bakın. Çok rahatça öldürüyorum. Oh mis. Bakın çok rahat öldürdüm. Bakın. Oh mis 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 mis. Bakın 5000 5000 4000 5000 falan vurdum yani. Bayağı iyi vurdum.
Kendine iyi bak, beni düşünme. Arkadaşlar aklıma şarkı geldi de onu söyledim az önce. Kendine iyi bak, beni düşünme. Bu iş böyle yolunu bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme. Bu iş böyle yolunu bulur. Evet arkadaşlar. Yani bu kadar söyleyebiliyorum. Çünkü bilmiyorum başka. Başka sözünü. Hatta arkadaşlar size de bir yani Thug Life gibi Thug Life müziği söyleyeyim. Düştüm hapus damlarına, öğüt veren çok olmuş. Düştüm hapus damlarına, öğüt veren çok olmuş. Evet arkadaşlar, düştüm hapus damlarına yazarsanız Google'a, YouTube'a, kurma falan bir yere yazarsanız, ya da artık Opera'yı mı yazıyorsunuz? Yoksa yani bir yere yazın. Yani bir yere yazın internet. Yani internette bir şeyler yaptığınız bir yere yazın, gelir kesinlikle. Yani gelmeme olanı sıfır. Oh mis. Arkadaşlar şimdi bu bulu da keselim. Ne kaçtı bu? Yani ben onun yerinde olsaydım yani bana dalardım değil mi arkadaşlar yani? Aa, oho, niye ortaya hiç kimse gelmiyor? Almamış. Oh mis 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 mis. Hadi bakayım. <laughs> Arkadaşlar yani birazcık saçma değil mi? Hiç kimsenin ortaya almaması. Yani normalde hep birisi illa ortaya alırdı. Normalde her zaman illa biri ortaya alır. Oyunda. <laughs> Adam gaz attı. Gaz atmadım da gazın içine sürükledim. <gasps> Bari bir primoşum, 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 amoşum, yumuşum. Ama, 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 ama. Geldi aklıma. <laughs> Arkadaşlar bakın şimdi size bir soru soracağım. Bir sonraki videoda Minecraft mı oynayayım? Yoksa yine Brawl Stars'a devam mı edeyim? Hangisini isterseniz ben ona göre oynayacağım. Yani siz yorumları yazın. En çok oy alan oyunu oynayacağım. Yani şimdi devam ediyoruz. Ne alsam Jack'i alacağım. Arkadaşlar yani Jack'i olanlar çok şanslı.
Yani şimdi ben bir diğer hesabıma bir gireceğim. Oradaki görevleri yapacağım, tamam mı? Yani arkadaşlar siz bunları yapabilirsiniz. Bakayım benim hani yapabilecek görevim var mı? Yok. Bunu yapamam, bunu da yapamam. Çünkü daha gelmedikleri için yani yapamıyorum. He o zaman. Yani arkadaşlar. <laughs> Yani şimdi benim burada şeyimi göreceksiniz. E-postamı göreceksiniz. Yok görmeyeceksiniz. Girişte göreceksiniz. Baba Pro hesabına girerken. Ama yani ben onları videonun dışında yapıyorum. Ve güzel şeyler gelmiş. Evet. Şimdi bakalım ne yapıyoruz. Of bayağı görev varmış arkadaşlar ya. Hay ne çok görev varmış. Aa iyileş, tamam, çok severim. Poco'yu aldım. Arkadaşlar yani bende de Poco'nun 2 tane yıldız gücü de var. Poco'yu maxlamamın sadece aksesuarı kaldı da. Vay bizim takım çok güzel. <laughs> Bir de ben şey olmuşum virüs 8 bit hepimizin kostümü en pahalı kostümü. En pahalı kostümün ikincisi. İkinci en pahalı kostüm. Hadi evet bu takım yani bence güzel bir takıma benziyor. Yani iyi bir takıma benziyor yani. Beğendim ben bu takım vallahi yani. Yani güzelmiş bu takım, beğendim. Yani üf ne güzel oynadık be. Hay keşke ben de virüs 8 bit alsaydım. Arkadaşlar yani size de bir göstereyim. Benim virüs 8 bitim var. Yani bir şekil. <laughs> Yani kimsede yok mu kolay kolay. Çoğunlukla YouTuber'larda var bu. Yani virüs 8 bit. Yani çünkü 300 elmas. Ve yani sınırlı. Sınırlı bir günü vardı. Yani 300 elmas aldıysanız o zaman da ne güzel size işte. Yani almışsınız. Güzel olmuş, hoş olmuş. Yani iyi olmuş yani. Almışsınız işte. Güzel olmuş. Bakın. Yani ben size almanızı tavsiye ederdim. Tabii o zaman daha yani tam YouTuber'lığı bilmiyordum. Ama bakın şimdi bayağı öğrendim. Şimdi bayağı. Bakın arkadaşlar her gün video gelecek. Ama pazar günü 2 tane video gelecek. Yani üst üste. Ondan dolayı takipte kalın. Ve abone ve like atmayı unutmayın diyorum. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bunu aldım. Doldu mu? Allah olmadı. Olmadı arkadaşlar, ben hemen şunu da bir alayım. Yani beraber oynayalım işte.
Arkadaşlar bir de Poco'nun Da Capo yıldız gücünü alıyorsunuz ama oluşturdu oynuyorsunuz. Yani takım oluşturdu. Yani 3 noktaya geliyorsunuz. Takım oluştur diye bir şey var. Oradan Poco'yu seçiyorsunuz. Da Capo yıldız gücünü. Ondan sonra oradan yani istediğiniz bir karakteri alıyorsunuz. Tabi Emz hariç, Emz'de adamlara can basıyorsunuz. Shelly'yi Bull falan alırsanız yani kendi takım arkadaşlarınızı öldürebilirsiniz. Yani öyle bir şey var. Bir tane bir yerde görmüştüm. Yani siz de kullanabilirsiniz. Ya bence güzel bir şey ve öldüm. 9. oldum. Aferin bana. Evet, ben bunu almadan videoyu bitirmeyeceğim. Ve bende de bir de Elf Penny var. Ama Elf Penny değil. Sizin için bir 8 bit alıyorum. Hem de virüs 8 bit. Yapan 8 bit. Yani virüs 8 bit kostümü, kahraman Bibi. Yani bayağı güzel kostümlerdi. Sokak Ninjası Tara. Yani bayağı iyi kostümler. Yani bence siz de alsaydınız. Yani elmasınız varsa alabilirdiniz. Yani elmasınız olsaydı bence ben size almanızı tavsiye ederdim. Çünkü yani güzel bir kostüm. Ben hatta eskiden 2019'da mı? Yok, 2020'nin Şubat ayında arkadaşıma gitmiştim. O zaman gelmişti virüs 8 bit oyuna. Yani saat 12 gibi miydi ne, öyle bir şeydi. Hayır yine öldüm. Hayır bakın arkadaşlar. <laughs> Yani ben burada pusacağım. Hayır şeyi alacağım ha. Yıldız şeri kostümü alacağım. Olmuyor yani. Olmuyor. Bakayım ne varmış. Ha iyi bari. Büyük kutu varmış. Olan hay olmuyor ki de. Nari. Bunu alayım. Hı hı. Arkadaşlar ortaya gitmeyeceğim. Ortaya gidersem çok fena olur. Yıldız Şeri kostümü de sadece 2018 ve 2018'den önce oynayan kişilere veriliyor. Ben 2018'den önce oyunu indirdim ve oynadığım için bana verildi bu kostüm ve çok güzel bir kostüm. Çok seviyorum. Yani bunu bence bana kalırsa en güzel Shelly kostümü. Cadı Shelly'den sonra. Yani Cadı Shelly de var. O da bayağı hoş. Yani o da güzel. Yani ben onu bayağı seviyorum. Yani bütün kostümler bana göre çok güzel. Yani benim sınırsız elmasım olsa ilk yapacağım şey bütün kostümleri almak.
Ve bir sürü de altın almak. Çünkü her şeyi altınla yükseltiyoruz. Ondan dolayı yeni bir 20-30 bin altın alırım. Ay ne 20-30 bin altını? 20-30 bin az. 120 bin değil tabii ki de. 120 bin altınla ben ne yapacağım? Bir düşünüyorum yani, yapamam, imkanı yok. Hatta ben bir yerde görmüştüm. Bu oyunu bitirmek 6000 lira oluyormuş. Yani bir videoda gördüm lazım. Yani bir 6000 lira kadar oluyormuş. Oyunu bitirmek. Yani 6000 lira da az değil yani. Bayağı pahalı yani. Benim telefonumdan 3 tane alırsınız. O kadar pahalı. Yani bayağı bayağı bir pahalı demek. El Primo sen bir gelsene El Primo. El Primo. Hadi El Primo. Hadi El Primo. Hadi El Primo. Hadi Leon. Hadi. Evet öldüm. <laughs> Ay evet arkadaşlar, ben böyle gaza gelip adamlara dalıyorum ama siz dalmayın. Evet uyarı, siz kesinlikle adamlara dalmayın. Çünkü ölürsünüz. Benim ihtimalinizi garanti verebilirim. Evet şimdi hadi büyük kutu video. Hay senin ben. Ama bir şey olmaz. Yıldız gücü de güzeldi. Vahşi savaşçı severim. Yeah, Bull'un da yıldız gücü oldu. Yuhuu, Bull'un da yıldız gücü oldu. Güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.